Kutsal kitaba baktığımız zaman bu bölümün adına İsa fırtınayı dindiriyor diye geçer. Hepimizin hayatında çeşitli fırtınalar olmuştur ve olacaktır. Hatta bazen Tanrı'yla çok yakın olduğumuz zamanda bile, Tanrı'nın isteğine göre yaşadığımız, düşündüğümüz zamanda bile fırtınalar olmuştur. Hayatımda çok defa Tanrı'ya hizmet ederken çektiğim sıkıntılarda kafamı kaldırıp ne oluyor? Unuttun mu? Uyuyor musun? Beni görmüyor musun? Yoksa çok mu meşgulsün diye Tanrı'ya sitem ettiğim zamanlar olmuştur. Aslında Tanrı ne uyuyordu ne de beni görmeyecek kadar küçük ve gücü az şeye yeten birisiydi. Tanrı her şeyi biliyordu. Eminim ki Tanrı o sıkıntılar, o denenmeler zamanında bana bir şeyler öğretmek istiyordu. Öğretmek istiyordu ki daha büyük sıkıntılar geldiği zaman ayakta kalabileyim. Daha büyük sıkıntılar çeken insanlar olduğu zaman onlara hizmet edebileyim. Tanrı böyle çalışıyor. Musa'yı kendi halkını kurtarmak için bir peygamber olarak, bir öncü olarak yetiştirmek istiyordu. Ama ne yaptı? Önce Musa sarayda yetişmişti. Her şeyi çok iyiydi. Birçok konuda rahattı. Ama Tanrı onun çölde çekeceği sıkıntıları ve acıları bildiği için onu büyütmek istiyordu ve Tanrı Musa'nın denenmesine izin verdi. Bugün değerli Mitchell'ın anlattığı gibi öğrenciler çok mutluydu. Rablerin Rabbi, kralların kralı İsa Mesih'le birliktelerdi. İsa Mesih'le birlikte oldukları için yürekleri esenlik, sevinç doluydu. Ama ta ki fırtına geldiği zaman birçok şeyi görmediler, birçok şeyi unuttular. İsa daha tekneye binmeden önce onlara bir şey söyledi. Kalkın, karşıya geçelim. Kalkın, karşı yakaya geçelim dedi.
Bu net bir buyruktu. Ama o fırtına geldiği zaman, o sıkıntı zamanı geldiği zaman öğrenciler Tanrı'nın sözünü unuttu. Öğrenciler İsa Mesih'in bu sözünü unuttu. Öleceğiz, bizi görmüyor musun, uyuyor musun diye sitem etmeye başladılar değerli kardeşlerim. Önemli olan hayatımızın o sıkıntılı dönemlerinde, önemli olan hayatımızın o problemli dönemlerinde Tanrı'nın, İsa'nın sözünü hatırlamaktır. Ama öğrenciler bunu unuttu. İsa onlara dedi ki kalkın karşıya geçelim dedi. İsa şey demedi. Umut ederim ki geçebiliriz demedi. Geçebilirsek gidelim demedi. Geçip geçmeyeceğimizi bilmiyorum demedi. İsa bir şey söyledi. Karşıya geçelim. Bu kesinlikle olacaktı. Ama öğrenciler bu sıkıntı zamanında unuttular. Ve İsa'ya geldiler, dediler, öleceğiz, aldırmıyor musun dediler. Tanrım neden ya, neler yaşadığımı bilmiyor musun? Hepimizin birçok defa sorduğumuz gibi. Tanrım çektiğimiz acıları görmüyor musun? Beni sevmiyor musun? Tanrı seviyordu. Tanrı biliyordu ama Tanrı öğretmek istiyordu. Çünkü mezmurlarda ne söylüyor? O diyor Tanrı için o ayaklarının kaymasına asla izin vermez. Seni koruyan asla uyumaz. Seni koruyan asla uyumaz. Ama hayatımızda böyle zamanlar olduğu zaman, böyle sıkıntılar çektiğimiz zaman her zaman Tanrı'yı ve Tanrı'nın sözlerini unutuyoruz. Kendi bildiğimiz yolda gitmeye çalışıyoruz. Ve işte o zaman da Tanrı'nın bizi terk ettiğini düşünüyoruz. O öğrenciler gibi. Ama endişe etmeyin, bu endişeyi yaşayan, bu problemi yaşayan ne İsa'nın o on iki tane öğrencisi ne biz. Birçok kişi, hatta birçok peygamber bile bu acıları, bu sıkıntıları yaşamıştır. Nuh'u aklımızın önüne getirmek istiyorum. Nuh peygambere bir gün Tanrı dedi ki, kalk Nuh, bir gemi yap. Nuh itaat etti. Tanrı'ya itaat etti. Bir gemi yaptı. Sonra dedi ki ailelerini dedi o gemiye bindir. Nuh itaat etti. Sonra dedi ki her hayvandan birer çift olarak o gemiye bindir. Nuh itaat etti. Ve Tanrı göklerden kapağı açtı. Yağmurlar yağmaya başladı. Gemi yavaş yavaş yükselmeye başladı. On gün geçti.
Hala gemideler. yirmi gün, bir ay, iki ay, sanırım eşi veya ailesi gelip sormuştur. Ne kadar daha bu geminin içerisinde kalacağız? Tanrı'ya itaat ettin ama geminin içerisinde hapis kaldık. Ne kadar daha kalacağız? Varmamıza çok, ulaşmamıza çok var mı? Nuh eminim bu soruları duymuştur. Zaman geçiyor, iki ay, üç ay, dört ay. Hala geminin içindeler. Tutsaklık sanki devam ediyor gibi. Ama yaratılışta Tanrı söylüyor ki Tanrı onları hatırladı. Tanrı onları anımsadı. Ve geldi Tanrı yardıma. Onun yardımına geldi. Günlerce Nuh eminim merak etmişti. Ne olacak bizim sonumuz? yüz elli gün sonra diyor, yüz elli gün sonra sular alçalmaya başladı. Daha bitmedi. Bir yıldan fazla toprağa çıkamadılar. Bekledi. Ama Tanrı Nuh'u unutmamıştı. Ama Tanrı Nuh'u silip atmamıştı, biliyordu. Nuh ve ailesi sabırsızdı. Bu sıkıntılardan kurtulmak istiyorum. Ama bizim düşüncemizle onun düşüncesi aynı değil. Bizim zaman kavramımızla onun zaman kavramı aynı değil. Bazen düşünüyoruz. Aylardan beri dua ediyoruz. Neden bitmedi? Tanrı duymuyor mu? Tanrı duyuyor ama bazen beklememiz gerek olduğunu söylüyor. İsa'nın öğrencileri geldi, aynı şekilde söyledi. Uyuyor musun biz bu sıkıntıları çekerken? Hani bizi çok sevdiğin için çarmıha çıktın, canını verdin ama ben şimdi acı çekiyorum. İsa tabii ki uyandı ve o zaman şöyle söyledi. Kalkıp rüzgarı azarladı göle, sus sakin ol dedi. Rüzgar dindi, ortalık çok sakin oldu. Ama ne zaman oldu? İsa'nın kendi istediği zaman. Tanrı asla öğrencilerinin ölmesine izin vermeyecekti. Tanrı senin bu çektiğin sıkıntılardan dolayı asla ölmene izin vermeyecek. Şeytan saldırabilir, sıkıntılar verebilir. Çünkü İsa Mesih çarmıhta o şeytanın başını ezmiştir. Artık ısırıp sizi yok edemez. Sadece o kuyruk darbesiyle size dokunur, birazcık acı verebilir. Ama canlarınıza dokunamaz. Çünkü hayatlarınız Tanrı'nın elindedir. Hiçbir zaman sizi o terk etmeyecektir. İsa yanınızda. O anda sessiz olsa bile, hayatındaki sıkıntıyı anında bitirmese bile İsa sizi unutmadı.
Eğer siz yeniden doğmuşsanız Tanrı'ya her zaman güvenebilirsiniz. Çektiğiniz en büyük sıkıntıda bile, evet sıkıntı çekmek çok zordur ama emin olun İsa orada sizinle birlikte. Ama henüz daha İsa'ya iman edip kurtulmadıysak, sonsuz hayatı almadıysak Tanrı bunu size sunmak için hazırdır. O zaman dua edelim ve ilahi söyleyelim değerli kardeşler. Ya Rabbi İsa Mesih bizi bu kadar çok sevdiğin için, bizlere yardım ve merhamet ettiğin için sana şükrediyoruz. Hiçbirimiz layık değildik ama sen diyorsun ki sizi sevdim, sizi asla terk etmem. Sen bize merhamet et, sen bize yardım et ya Rab. Bütün dünyaya huzurun, esenliğin, barışın ve huzurun aksın, bereketin aksın ya Rab. Esenliğini ver. Çünkü tek yol ve gerçek sensin. Seni övüyoruz ve tapıyoruz. İsa Mesih'in yüce adıyla. Amin.